Küfür etmemeye çalışacağım çünkü artık
Neden, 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 neden?
çünkü sana ses annemin yolladığı bir sesli mesaj var.
Evet.
Yani bayağı küfür etmeyeceğim. Kelime değil yani.
<laughs> Söyle deme, söylemek zorunda değildin.
You say fuck yani, anladın mı? Fuck güzel bir kelime.
Tamam yani annen rica etmiş, söylemek zorunda değil.
Fuck yani. Fuck dersin. Birinin fuck deyişini anne şimdiden özür diliyorum. Baba umarım izlemiyorsun. Fuck. Çişim var.
Yani.
Çok çişim var şarkı çişi gelince çok çişim var şarkısını söylüyorlar.
Gerek yok ayrıntılı ayrıntılı. Ama güzel bir şarkı yazdı.
Fuck. Çok çişim var şarkı.
Sana.
Annem umarım hala uyuyordur. Çok çişim var.
Dile dolanıyorlar.
Bence müthiş. Çok çok çişim var. Bence yani gerçekten çok çişim var.
Ama bunu da kapatsak mı? Kapatsak.
Radyoya çıksa sana söyleyeyim var ya, ne zaman birinin çişi gelse çok çişim var net olur ve herkesin her gün çişi geldiği için çat patla.
Listelerde bir.
Hande benimle evlen diyen biri var. <laughs> Sahne çekiyoruz.
Kerem!
<laughs> Yani soru okuyoruz şu an. Tam bir 10 sene sonra.
O da olur.
Yok, hayır, ben beklemek istemem 10 sene.
Ben de istemem. Hemen.
Baktınız farkında mısınız?
Oluyor mu? Ne?
Bu oyunculuk arkadaşlar. Sevgili misiniz? Siz var ya, siz magazinci insanlarsınız. Bu sorular öyle. Yüzümü sodayla yıkadığım için mi sabahları? <laughs> Öyle ayıp şeyler yok. Ona göre. Ona göre. Ona göre. Tamam. Neyse. <laughs> Çok utandım.
Patates bile değişebiliyor. <laughs> Evet.
Kerem bir fuck alabilir miyiz? Always.
Ya
Fuck. Bir demek istiyorum.
öyle bir şey yok Kerem. Yok öyle bir şey. Kapatıyorum.
Bir gün dedi.
Hadi kapatalım.
Gerçekten.
Set back.
Demin bir sahne çektik.
Gerçekten ya.
Daha demin bir sahne çektik.
Bak sana oyuncak.
<laughs>
Ne? Bir daha yapacak mısın?
Bugün Hande'nin ekipçe ses taklidini yaptık da.
Hayır. Bunu tam senin. Ya değil mi? What?
Okey, tamam yaptınız zaten.
Çok iyi değil mi?
Bu sen misin?
Tam olarak ne?
Okey, müthiş. Müthiş.
Ama bu senin yapmayacağın anlamına gelmiyor.
Bacaklar bana da yakışıyormuş. <laughs> Çık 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 çık.
It's me.
Bu ne ya?
Evet, gel.
Bir dakika.
Evet, tam olarak bu.
Konuş.
Benim abinin arkasında silahlı biri.
Zorla konuşuyorsun diyor yani.
Zorla konuşuyorsun diyor.
O ne demek ya?
Zorla konuş.
İşte şimdi bu gitti.
Nasıl zorla konuşuyorum?
Tamam, yok bir şey. <laughs>
Hiçbir şey anlamadım.
Böyle buradaki yüzde herkes böyle bir yandan oldu.
Sen söyle. <laughs> Ne gelecek acaba? Ben buradan bu soruyu seçtim ya.
Uuu. Ha bak ablam da gelmiş.
Gamze mi gelmiş?
Yok, benim ablam Melis.
Aa, merhabalar.
<laughs> Kerem'in arabası. Ben Mercedes kullanmıyorum, BMW kullanıyorum.
Ay, her şeyi niye söylüyorsun?
Niye ki anlamadım.
Neyse tamam.
<laughs>
Pardon.
Teşekkürler.
Hani o kadar ağır mıyım yani bunu kaldıramayacağın kadar?
Okey. <laughs> Yo, sadece şey yapmak istemedim yani yanlışlıkla uydurursam şimdi.
Benden yardım istedim. Pike mi?
Bige. Bige ile ben çekemiyorum.
Bige asla asla gülmüyor.
Bige ne? Bige full. Benle full gülüyor.
Sen güldürüyorsun.
Belki seni sevmiyor. Yo, Bige full gülüyor.
Sen sadece gülüyorsun. Bugün sahnede kız arkasını döndü, sen gülmeye <laughs> başladın.
Yo, Bige ile çok eğleniyoruz.
Bige yapmıyor. Sen yapıyorsun.
Bige'yi çok seviyoruz.
Çok seviyorum.
Senle güldük. Çok güldük.
Evet.
Ben Sarp'la oynayamıyorum. O yüzden bana Sarp'la sahne yazmıyorlar.
Sarp'la.
Çünkü oynayamıyorum.
Ben sahnede de gülüyorum Sarp'la. O yüzden sorun yok.
Sarp'la full gülüyorum. Evet, bonus buydu. Sizi çok seviyoruz.
Öpüyoruz. Bay bay.